Ölüm geldiğinde ne bir an geri ne de bir an ileri alınır. Ayette böyle buyuruluyor. Hadiste ise sıla-i rahim yapanın ömrü uzar deniliyor. Buna göre hadisi nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. Allah katındaki kader değişecek değildir. İlmullah'ta hiçbir şey değişmez. Levh-i Mahfuz'da, ana kitapta, Allah'ın ilminde ne yazılıysa o değişecek değildir. Ancak sıla-i rahim ömrü uzatır demek, Allah Azze ve Celle sıla-i rahim yapan kimselere uzun ömür nasip eder demek olabileceği gibi, akraba ziyareti yapan kimselere böyle uzun ömür vereceğini e, haber vermiş olabileceği gibi, aynı zamanda şu da olabilir: akraba ziyareti yapan kimseler kendileri ölse bile onlar hala konuşulurlar akrabaları arasında, hala herkes onlardan hayırla bahseder, bu şekilde sanki yaşıyor gibidirler. Mecaz yani. Nasıl ki mesela Peygamberimiz buyurdu ki hanımlarına, benden sonra dedi, eli en uzun olanınız bana en erken kavuşacak. En erken o ölecek demişti. Hazreti Ayşe annemiz der ki, biz Efendimizin hanımları olarak ellerimizi ölçerdik. Acaba hangimizin eli daha uzundur diye kollarımızı ölçerdik. Fakat biz anlamamışız. Biz, bizim içeri, içimizde boyu en kısa olan, kolu en kısa olan içimizde en erken o öldü. Çünkü o hayır hasenat yapardı ve e, toplamış olduğu kırpıklarla bir takım şeyler örerdi ve onu fakir fukaraya ya da cihada giden askerlere verirdi. Bu şekilde aslında eli uzun derken Efendimizin kastettiği şey oydu. Yani eli uzundur, hayır hasenat yapar sürekli. En çok hayır yapanınız, hayırda eli uzun olanınız demek istemişti. Ama onlar gerçek el uzunluğu zannetmişlerdi. Nasıl ki Efendimiz orada mecazı kastediyor. Aynı şekilde burada da bu hadiste de yani sıla-i rahim yapanın ömrü uzar derken mecazı kastetmiş olabilir. Yani sıla-i rahim yapanlar, akraba ziyareti yapanlar, bunlar akrabaları arasında devamlı gündemde olurlar. Onların onlara daima dua edilir. Akrabaları her zaman onları hayırla anar ve dolayısıyla onların yapmış olduğu dua onlara faydalıdır. Ve sanki hayattadırlar ve amel defterleri kapanmamıştır ve sanki onlara hala yazılmaya devam etmektedir. Yoksa yani kader değişecek değil.
Ama Allah Azze ve Celle e, e, akraba ziyareti yapan kimselere uzun ömür nasip ediyor demek de olabilir. Yani mesela nasıl ki bir takım maddi sebeplere başvuran, diyelim ki sağlıklı yaşayan insanların mesela ömrü daha uzun oluyor genellikle. Mesela daha zengin toplumlarda e, ölüm ortalaması daha yüksek mesela. Diyelim ki daha fakir toplumlarda e, ortalama yaş altmış ise ölüm yaşı, mesela zenginlerde altmış beş, yetmiş, yetmiş beş olabiliyor yani. Yani o sebeplere binaen Allah onlara uzun ömür nasip ediyor. Genel karar veren Allah'tır. O sebepler değil. Nasıl ki şifa veren ilaç değildir, Allah'tır. Ama Allah o, o ilacı içmeni istiyor. Kul olarak görevini yapmanı, araştırma yapmanı, para vermeni, çalışmanı, koşturmanı istiyor. Kulluk görevini yapmanı istiyor. Ama o ilaç şifa verecek değil. Allah şifa verecektir. İlaç sadece sebep olacaktır. Aynı şekilde Allah uzun ömür vermek isterse birisine, onun mesela sıla-i rahim yapmasını ister. Sıla-i rahim ona hoş gösterir. O akrabalarını ziyaret eder ve Allah da ona uzun ömür verir. Bu şekilde de olabilir manası. <clears throat>